Kardeşim LGS'ye hazırlanıyor Part 2. Arkadaşlar, burada evden çıkıyorum ve kardeşimi almak üzere dershanesine doğru gidiyorum. Burada yürüyorum arkadaşlar. Biraz uzun bir yol. Yani 20 dakika sürüyor yürüyerek. Yorucu oluyor gitmek. Ama değer. O çalışsın, yapsın yeter ki. Sonrasında 6.40'da orada olacağımı düşünerek çıkıyorum ama maalesef ki yetişemiyorum. <laughs> Burada hızlanmaya çalışıyorum ama yetişemeyeceğimi anlayıp yine de hızlanıyorum. Fark etmiyor. Burada dershanesine gittim. Çok kalabalık önü. Her zaman gibi çocuklar etrafta dolanıyor. Çıksınlar ki geçebileyim ama çok zor geçebilmek. Neyse ki dershanesine girdim. Sonrasında Çınar'ı aldım. Birlikte gidiyoruz. Bugün neler yaptığını sordum ona her zaman gibi. Burada değişik hareketler yapıyor arkadaşlar. LGS sınavına veriyorum. Hiç kafaya takmıyorum. Ardından akşam yemeğinden sonra, duştan sonra derslerine çalışmaya başlıyor. Öncesinde okuldaki ödevlerini yapıyor. Fen yapıyor. Fendeki yanlışlar, sorular derken ardından matematiğe geçiyor. Matematik ödevini tamamlamış. Ve burada bitiriyor. Fen matematik yapıp bitiriyor. Okul, dershane, ev.